Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli dostlar, Rabbimize hamdolsun. Ramazan-ı Şerif ayının yedinci sahur gecesinde sizlerle beraberiz. Bu gece inşallah Bakara suresinden bir ayet-i kerime okuyacağım ve mealini vereceğim. Rabbim ifade ve istifade edebilenlerden eylesin. Yüce Mevlam Bakara suresinde şöyle buyurmakta. Estaizu billah ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve't temerati ve beşşiris sabirin. Sadakallahul azim. Rabbim okumuş olduğum ayet-i kerimede mealen şöyle buyuruyor. Andolsun ki sizi biraz korku ve açlıkla, bir de mallar, canlar ve ürünlerden eksilterek deneriz. Sabredenleri müjdele buyurmaktadır. Evet kıymetli dostlar, bizler imtihan dünyasındayız. Kimimiz canıyla, kimimiz malıyla, kimi ailesiyle, anne, baba, çoluk çocuğuyla ve eşiyle imtihan olunmakta. Rabbim imtihanlarımızı kolaylaştırsın inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şu sözü aklıma geldi. Efendimiz buyuruyor ki müminin hali ne hoştur. Mümin başına güzel bir şey geldiğinde sevindirici değil mi? Bir şey geldiğinde ne yapar? Rabbine şükreder. İkincisi ise başına kötü bir iş geldiği zaman, sıkıntılı, üzücü, darlıklı bir iş geldiği zaman da sabreder buyurmaktadır. Rabbim inşallah bu iki hal üzere yaşayabilen müminlerden bizleri eylesin. Dünya imtihanımızı kolaylaştırsın. Darlandığı zaman isyan etmekten bizi muhafaza eylesin. Rabbim bizlere sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin diyorum. Hayırlı sahurlar efendim.